Merkez Bankası'nın bu seviyeleri nasıl değerlendirebileceğini konuşacağız ama son rakamlara bir bakın. Foreks piyasalarındaki e, gelişmeleri biraz konuşalım. Işık Menkul Değerler Satış Müdürü Ece Pulaş şu anda karşımızda. Ece Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
E, çok teşekkür ediyoruz. Dolar T L ile başlayalım. Çünkü bugün e, piyasaların gözü Merkez Bankası e, Para Politikası Kurulu kararı ve açıklamalarında olacak. Bir de hazine ihalesi var. E, öncesinde e, dışarıda sakin bir tablo var. Borsa yükseliyor. Para piyasaları da sakin seyretmekte. Bir e, seksen yedinin üzerinde işlem gören bir e, dolar T L var karşımızda. Nasıl değerlendiriyorsunuz? E, P P K kararının etkisi hangi ölçüde olacaktır? Teknik olarak e, bu seviyeleri nasıl yorumluyorsunuz?
Piyasalar şu anda hala tahvil alımlarını fiyatlıyor aslına bakarsanız. Fakat biz içeride hala içerideki olayların etkisindeyiz. E, Dolar T L'nin bir seksen beşin altına inememesi de aslında bundan kaynaklanıyor. Şu anda seksen yedi seviyesinde seyrediyor. Fakat biz yukarıda doksan üzerine yeniden test etmesini aslında bekliyoruz. E, bugün gelecek Merkez Bankası faiz oranına baktığımız zaman faiz oranı aynı kalırsa e, görece gün içerisinde T L'nin değerinde bir artış olup belki gün içerisinde bir gerileme yaşayabiliriz. Önümüzdeki haftalara bakacak olursak yine dolar T L'nin değerini daha yukarıda görüyoruz. Dışarıda yine A B D tarafında Fed öncesi yine beklentiler var. Bugün gün içerisindeki tüketici fiyat endeksi açıklanacak A B D tarafında da. Yine bugün bunlar fiyatlanabilir gün içerisinde. Euro doların fiyatı yukarıda e, yine bir otuz üç ellinin üzerinde tutunması mümkün. Bizim yukarıda ilk hedefimiz bir otuz beş. E, yine dışarıdan gelecek haberlerde Euro doların etkisinin, şey, Euro dolar paritesinin yönünde etkili olacaktır.
Ece Pulaş, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, yayınımıza katıldığınız için. Evet, Euro doları da takip ediyoruz burada.